Kanka Garaj Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün kendi aracım olan Peugeot üç yüz altının fan motorunun biri arızalı. Görüyorsunuz şu an bayağı bir boşluk var. Rölleri falan kontrol ettik, sağlam. Bunun değişimini nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Fana ulaşmak için tamponu sökmem gerekiyor. Tamponun altında üç tane ayağı var. Bunu onluk somun tutuyor. Davlumbazın iç tarafından iki tane yine onluk vidası var ama su bidonunun olduğu tarafta onlara ulaşmak için su bidonunu sökmemiz gerekiyor daha rahat çalışma için. Şoför tarafında işte şimdi size gösteriyorum. Çapraz olarak duruyor. İki tane onluk somun var. Bunları söküyoruz. Burada ilk başta bir su bidonunu almadan yine sökebilir miyim diye denedim ama traversi sökeceğim için zaten su bidonunu almam işlemi daha kolaylaştırıyor. Burada da iki tane vidası var. Bu da onluk tutuyor yine. Gördüğünüz gibi tamponun iki tane vidasını söktüm. Alttaki tek gözüken traversin somunu. Farı tutan üç tane vidası var. Farı da alıyoruz aşağıya. Traversi de on üçlük somun tutuyor dört tane. Ya da on üçlük vidası var diyeyim. on üçlük somun tutuyor diyorum. İki tanesi çamurlukta, iki tanesini çamurluk içinden söküyoruz. İşte aracın son hali görüyorsunuz. O tarafta hiçbir şey kalmadı. Fanı tutan üç tane onluk cıvata mevcut. Bunu ön arkadan tutmak gerekiyor sökmek için. Bu bayağı bir uğraştırıcı bir iş. Hazır sökmüşken tampon ayağında biri kırıkmış, bağlantı yeri. Onu da tamir ettim. Hemen havyayla plastiği erittim. Oldu, bu çok basit, öyle uğraştırmadı. İşte fan motorunun sökülmüş halini görüyorsunuz. Cıvatası somunlu olduğu için önden arkadan tutmak gerekiyor. Yeni aldığım fan motoru Veka marka Alman malı. Almanların işte burada bir güzelliği var. Cıvatayı sabit yapmışlar. Direkt kendi üstünde. Arkadan somunu takıp sıkıyorsunuz. Bitiyor. Fanı yerine taktım. Sorunsuz olarak çalışıyor. Artık parçaları söktüğümün tam tersi sırasıyla toplayıp bu işi bitireceğim.
Eğer sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu. Evet kankalar, fan motorunu değiştirdik. Biraz uğraştırdı ama iş çözüldü. Siz de böyle videoları görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni işler geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.